Altyapım yani mezem çok sağlam olacak.
Hı hı.
Evet.
Bir de ben rakıyı sodalı içerim.
Hmm.
Yani viskiyi de sodalı içerim. Ben sabah kalktım mı yani ağız kurusu veya baş ağrısı hissetmem o zaman.
Hı.
Tabii.
Soda mı gideriyor ama?
Eşime söyleyeyim ben bunu ya.
Hmm.
E tabii. Ben sodalı içiyorum rakıyı.
Sodalı. <laughs>
Niye başım ağrıyor sabahleyin kalkınca?
Tabii çatlıyor.
Yıllar yıllar önce Bodrum Turgut Reis tarafında bundan 20, 25 sene evvel kayınpeder dedi ki rahmetli hayattaydı. Ben içmeyeceğim dedi. Hanımından çekiniyor. O zaman kayınvalide de hayatta. Peki dedim. Ben tek içerim dedim. Şöyle pencere kenarına geldim. Denize karşı bir güzel masa kurdum. Hanımı da patlıcan kızarttım. Patlıcan biber kızarttım. Antep fıstığını koydum. Peynir, kavun kestim. Oh mis gibi sofraya kurdum. E dedi ben de alayım bir de bari dedi.
<laughs>
Kim? Kim?
<laughs> Kayınpeder.
Kayınpeder mi?
<laughs> Sofrayı görünce.
Hoşuna gitti tabii.
<laughs> Bir de Gaziantep'in ama sıhhi, sıhhi yapılırsa <clears throat> çiğ köfte. Çiğ köftenin yanına rakı çok iyi gider.
Ya gitmez mi abi ya?
Ha, o zaman diyeceksin erkeksen rakı içme.
Tadındakiler biliyor.
Hayatta o mümkün değil. Onun bedeli yok.
Gitmez mi abi? Hele bir de etli yapılırsa o.
Zaten etlisi makbul.
Hmm. Eti mısır, bulgurun
<laughs> Ötekisi çiğ köfte değil
Bulgur
ezmesi.
ki.
zaten bulgur ezmesi bir şey değil.
Evet, bulgur
Tabii canım.
Şimdi Faruk,
ezmesi.
Kısırdan ne farkı var onun?
şimdi inşallah aynı şarkıyı belki ileride Ruşen Bey de çalar. Kaç şey Gaziantep'in için yazdığım Canım Antep diye bir şiir var. Kahramanlık özünü senin. Hatta Ruşen'in udu eşliğinde ben bunu okudum. Faruk Bey en çok bunu beğenmiş. Ya bu şarkının bestecisi kim? Beni buldu Antepli türkücü. Şimdi o da bir